Yalı Çapkını dizisinin yeni sezonunun başlamasıyla birlikte birçok bilinmezlik ve sürpriz ortaya çıktı. Bu konuların en başında da Abidin'in aslında bir Korhan olduğu geliyor. Abidin bir Korhanmış ve Suna bu durumu bilmesine rağmen Abidin'den saklıyor. Peki Suna neden bu gerçeği saklıyor? Öte yandan Sinan ve Seyran sürpriz bir şekilde nikahlandılar. Peki şimdi ne olacak? Seyran ile Ferit bir daha asla barışamayacaklar mı? Tüm soruların cevabını bu videomuzda bulacaksınız. Fakat videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizisinde Seyran ile Ferit tekrardan barışsınlar ve ikisinin bir bebekleri olsun diye düşünenler, kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü gerçekten sayımızı öğrenmek istiyoruz. Öncelikle Abidin'in Ferit'le kardeş olup olmadığı konusunu açıklığa kavuşturalım. Bize kalırsa Abidin kesinlikle Orhan'ın oğlu değil. Yani Ferit'le Abidin kardeş değiller. Peki Abidin kimin oğlu? Abidin yüksek ihtimalle İfakat'ın ölen kocasının oğlu veya direkt olarak İfakat'ın oğlu ama bu yıllarca gizlenmiş. Son bölümde zaten İfakat zaten Abidin'i özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi diyerek bu duruma dikkat çekti ve bizlere Abidin'in gerçek babası hakkında ipucu verdi. Peki Suna bu gerçeği neden saklıyor ve Suna'yı tehdit eden adam kim? Suna'nın bunu saklamasının sebebini tam olarak tahmin edemiyoruz. Ama Abidin eğer Korhan olduğunu öğrenirse, Halis Ağa Suna'yı istemeyeceğinden dolayı bu gerçeği saklıyor olabilir. Halis Ağa demişken bu konu hakkında da sizlere birkaç bilgi verelim. Halis Ağa diziye yeniden geri dönecek, bunu sizlere kesin olarak söyleyelim. Yani Halis Ağa asla ama asla diziden çıkmadı. Halis Ağa diziye ne zaman gelecek sorusunun cevabı ise çok belli. Ferit tükenmişken ve tam da pes etmek üzereyken Halis Ağa ortaya çıkarak Ferit'i ayağa kaldıracak ve Korhanların tekrardan başına geçerek tekrardan aile reisliği rolüne bürünecek. Son olarak Sinan ve Seyran evlendiler. Ferit bunu öğrenince Diyar'ın yanına gidip ondan özür dileyecek. Yüksek ihtimalle Ferit'le Diyar'da nikahlanacaklar diye tahmin ediyoruz. Ama Ferit'le Seyran birbirlerine aşık oldukları için çok uzun bir süre geçmeden tekrardan barışacaklar. Sizin tahminleriniz nelerdir? Sizce Yalı Çapkın'ın gelecek bölümlerinde neler yaşanacak? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Yalı Çapkını dizisinin yeni sezonunun başlamasıyla birlikte birçok bilinmezlik ve sürpriz ortaya çıktı. Bu konuların en başında da Abidin'in aslında bir Korhan olduğu geliyor. Abidin bir Korhanmış ve Suna bu durumu bilmesine rağmen Abidin'den saklıyor. Peki Suna neden bu gerçeği saklıyor? Öte yandan Sinan ve Seyran sürpriz bir şekilde nikahlandılar. Peki şimdi ne olacak? Seyran ile Ferit bir daha asla barışamayacaklar mı?
Tüm soruların cevabını bu videomuzda bulacaksınız, fakat videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizisinde Seyran ile Ferit tekrardan barışsınlar ve ikisinin bir bebekleri olsun diye düşünenler, kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü gerçekten sayımızı öğrenmek istiyoruz. Öncelikle Abidin'in Ferit'le kardeş olup olmadığı konusunu açıklığa kavuşturalım. Bize kalırsa Abidin kesinlikle Orhan'ın oğlu değil, yani Ferit'le Abidin kardeş değiller. Peki Abidin kimin oğlu? Abidin yüksek ihtimalle İfakat'ın ölen kocasının oğlu veya direkt olarak İfakat'ın oğlu ama bu yıllarca gizlenmiş. Son bölümde zaten İfakat zaten Abidin'i özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi diyerek bu duruma dikkat çekti ve bizlere Abidin'in gerçek babası hakkında ipucu verdi. Peki Suna bu gerçeği neden saklıyor ve Suna'yı tehdit eden adam kim? Suna'nın bunu saklamasının sebebini tam olarak tahmin edemiyoruz ama Abidin eğer Korhan olduğunu öğrenirse Halis Ağa Suna'yı istemeyeceğinden dolayı bu gerçeği saklıyor olabilir. Halis Ağa demişken bu konu hakkında da sizlere birkaç bilgi verelim. Halis Ağa diziye yeniden geri dönecek, bunu sizlere kesin olarak söyleyelim. Yani Halis Ağa asla ama asla diziden çıkmadı. Halis Ağa diziye ne zaman gelecek sorusunun cevabı ise çok belli. Ferit tükenmişken ve tam da pes etmek üzereyken Halis Ağa ortaya çıkarak Ferit'i ayağa kaldıracak ve Korhanların tekrardan başına geçerek tekrardan aile reisliği rolüne bürünecek. Son olarak Sinan ve Seyran evlendiler. Ferit bunu öğrenince Diyar'ın yanına gidip ondan özür dileyecek. Yüksek ihtimalle Ferit'le Diyar'da nikahlanacaklar diye tahmin ediyoruz. Ama Ferit'le Seyran birbirlerine aşık oldukları için çok uzun bir süre geçmeden tekrardan barışacaklar. Sizin tahminleriniz nelerdir? Sizce Yalı Çapkın'ın gelecek bölümlerinde neler yaşanacak? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşın, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.